Kahramanmaraş'ın kültür ve sanat hayatına hareketlilik getiren 12 Şubat Belediyesi ev sahipliğindeki Uluslararası Expo 2023 birbirinden anlamlı etkinliği ziyaretçileriyle buluşturuyor. Etkinlikler kapsamında son olarak ise Expo 2023'ün katılımcı ülkelerinden biri olan Japonya ile ülkemiz arasında dayanışma köprüsü kurma amacıyla muhteşem bir dinleti programı düzenlendi. Japon koto sanatçısı Atsuko Suetomi ve Şeyma Nalbant ile Türk sanatçıların Türk ve Japon ezgilerini seslendirdiği Dayanışma Dinletisi'ne EXPO 2023 Açık Sahne Sanat Akademisi'nin minik üyeleri eşlik etti. 12 Şubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek, İl Kültür ve Turizm Müdürü Seydihan Küçükdağlı, belediye meclis üyeleri ve EXPO 2023 ziyaretçilerinin yoğun ilgi gösterdiği dinleti, adeta katılımcıları mest etti. Burada vatandaşlarla sohbet eden Başkan Mahçiçek, Japon koto sanatçısı Atsuko Suetomi ve Şeyma Nalbant'a dinletisi için teşekkür ederek çiçek ve Expo 2023'e özel tasarlanan hediyelerden takdim etti.
İçine sembol çiçeği sümbül. Sümbül çiçeği kendilerine takdim ediyorum.
Kısa bir konuşma yapan Başkan Mahçiçek, Japonya'nın geleneksel enstrümanı koto'yu Türk ezgileriyle birleştirerek bizlere huzur dolu bir gece yaşatan Japon koto sanatçısı Atsuko Suetomi'ye ve korodaki yavrularımıza teşekkür ediyorum. Katılımcı ülkelerimizin değerlerini ziyaretçilerimizle buluşturmaya devam edeceğiz dedi.
Saygıdeğer musiki sever hanımefendiler, beyefendiler, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Japon misafirimiz Atsuko'ydu değil mi? Atsuko ve çocuklarımız bu akşam vaktinde bir saat aşkın sizlere ve bizlere güzel vakit geçirmemize vesile oldular. Kendilerine çok teşekkür ediyorum, başta küçükler olmak üzere hanımefendilere, beyefendilere. Sonra da Japon elçimize çok teşekkür ediyoruz. Şeyma zaten bizim kızımız, Kahramanmaraşlı.
Ama Japonya'da eğitim görmüş kendisi.
Konser sonrası Aksu Haber'e özel açıklama yapan Atsuko Suetomi şunları söyledi.
Evet, öncelikle büyük deprem felaketten dolayı geçmiş olsun diye söylemek istiyorum. Ama öyle olmasına rağmen böyle çok harika expo gerçekleştirdiğini o da çok tebrik etmek istiyorum. Ben de çok deprem felaketin yaşadığı bir ülke Japonya biliyorsunuz. O yüzden acınızı paylaşmak istedim.
Dinleti, toplu hatıra fotoğrafının çekilmesinin ardından son buldu.